Kıymetini bilmek lazım. İlk ve son kez aç, açtı e, agave bitkisi, doğru söyleyeyim adını. Aslında böyle bazı ciltle ilgili vitaminlerde e, içeriğini okursanız, ben mutlaka aldım, her şeyin içeriğini okuyorum. E, agave bitkisi yazar e, ve pahalı da olur o ürünler. E, şimdi bakalım ilk ve son kez çiçek açan agave bitkisi nasıl bir şeye benziyor ve eğer zarar verirseniz cezası ne kadar?
Agave bitkisi ömründe sadece bir kere çiçek açan nadir bitkilerden, halk arasında sabır otu olarak da bilinen bitki Balıkesir Ayvalık'ta çiçek açtı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan agave bitkisi Orta Amerika ve Meksika'ya özgü endemik bir tür. Türkiye'de ise sadece Ege ve Akdeniz kıyılarında yetişiyor. Çiçek açarak boyu yaklaşık on metreye erişen bitki özellikle peyzaj süslemelerinde kullanılıyor. İlk ve son kez çiçek açan agave bitkisi Ayvalık Belediyesi tarafından koruma altına alındı.
Biliyorsunuz bir süredir ormanlara giriş yasağı vardı. Yani ormanlarda ateş yakamıyordunuz. Ee, ve